Excel'de veri girişi yaptık, tablo oluşturduk, tablo kenarlıkları, yazı tipi, hizalama gibi biçimlendirme işlemlerini öğrendik. Satır sütun eklemek, tablo ile ilgili bazı beklentilerimizi de gerçekleştirdik. Formüller yazdık, fonksiyonlarla tanıştık. Tablomuz belli bir aşamaya gelmiş oluyor bu bilgilerle. Artık bir tablonun yazdırılması, bir dosyanın yazdırılması işlemleri konusunda da bilgi sahibi olmamız lazım. Yine örnekler kısmında en altta yazdırma işlemleri adlı dosyayı açıyorum. Yine birden fazla örneğim var. Hepsinin farklı amaçları var. Birinci sayfadaki örnekle başlıyorum. Oluşturduğunuz tablonun kağıda nasıl çıkacağını, sığıp sığmayacağını kontrol etmek istiyoruz. Bununla ilgili ilk bileceğiniz şey dosyadaki yazdır komutuna gitmeniz gerekiyor. Office 2013 ile birlikte yazdırma komutu dosya menüsünün altında ve aynı ekranda yazdırma seçenekleriyle birlikte geliyor. 2010'da da böyleydi. Rahatlıkla buradan birçok işlemi gerçekleştirebileceğiz. Öncelikli olarak ekranda kağıda sığıp sığmadığını, aşağıda kaç sayfa olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bu kontrol çok önemli. Genelde bu kontrolü yapmadan yazdırdığımızda gereksiz sayfaları da yazdırmış olabiliriz. Ekran içinde görmediğimiz bazı unsurlardan dolayı yazıcımızda 100 sayfa, 200 sayfa, 50 sayfa gibi çıktılar alınabilir veya bunlar boş sayfalar şeklinde de olabilir veya bir çizgi şeklinde de sonuçlar elde edebiliriz. Şu anda görüyorum benim tablom tek sayfada oluşmuş durumda. Escape ile buradan çıkabilirim. Klavyenin sol üst köşesindeki ilk tuş genelde Escape tuşudur. Bir başka yöntemse hızlı erişim araç çubuğuyla daha önce tanışmıştık. Videoyu izlemeyenler olabilir. Bakın buradaki küçük ok listesine tıklıyorum. Baskı ön izle ve yazdır komutunu tekrar buraya ekleyebilirim. Buradan da tek tuşa basarak yine aynı ekrana geçebilirsiniz. Escape ile geri dönüyorduk. Son olarak da Ctrl P tuşu da sizi ön izleme ekranına getirecektir. Birinci bölümde ön izleme ile tanıştırdım sizleri. Şimdi ise yaşayacağınız sorunlara değineceğim. Ardından da bazı çözümlerden bahsedeceğim. Örneğin bir kullanıcı gelip buraya bir harf de yazabilir. Bakın hemen Ctrl P ile geçiş yapıyorum. Aşağıda iki sayfa olduğunu görüyorum ve harfin olduğunu gözlemleyebiliyorum buradan. Escape ile normal ekrana döndüm. Harf yazmamış olabilir, böyle boşluğa basmış olabilir ilgili ekranda yanlışlıkla veya bir sebepten dolayı. Bakın yine iki sayfa oluyor fakat ikinci sayfada herhangi bir içerik görüntülenmiyor. Bu durumlarda yaşayacağınız sorunları aşmak için genelde önereceğim şey, eğer bu tür sorunlar yaşıyorsanız tablonun sağında Sil komutu uyguluyorum sütunları seçerek. Aşağıda böyle sorunlar olabilir. Yine sil komutunu uygulayabilirim. Tekrar Ctrl P yaparsak tek sayfaya düştüğünü görebiliyoruz. Bu durumda bir Excel dosyası oluştururken ekranda bırakacağınız her türlü yanlış davranışın, yani herhangi bir yere bir şey yazmak, boşluğa basmak, kenarlığını çizmek böyle sorunlara sebebiyet verecektir. Son bir şey daha gösterelim. Mesela bir zemin rengi verelim burada. Ctrl P'ye bastığımızda yine bakın iki sayfa oldu. Bu zemin rengi beyaz olabilir. Kullanıcı bunu beyaz yapmış olabilir fark etmeden. Yine iki sayfa şeklinde olacaktır. Beyaz yerine dolgu yok yaptığımızda bu sonuçtan tekrar yine kurtulmuş olacağız. Bakın. Kenarlıkla da ilgili örnek vermek istiyorum. Bakın hücrenin altını çizdim. Yine iki sayfa şeklinde görüntülendi. Gördüğünüz gibi gereksiz tüm davranışlar bizi yoracaktır. Bunu engellemek için de ekran üzerinde çalışma yaparken yanlışlıkla yaptığınız tüm gereksiz işlemleri silmenizi öneriyorum. Bu bilgiler ışığında eğer ön izleme ekranına geldiğinizde herhangi bir başka sorununuz yoksa sol üst köşede yazdır butonuna basarak dosyanızı yazdırabilirsiniz. Eğer bulunduğunuz ortamda birden fazla yazıcı varsa yazıcı listesinden ilgili yazıcıları seçebilirsiniz. Eğer yazıcı konusunda tek bir yazıcınız varsa o seçili gelecektir ve oradan çıktı alabileceksiniz. Kopya sayısı var burada bakın. Bu şekilde en temel haliyle bir yazdırma işlemini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.